Sizi tanıyalım istiyoruz efendim. Merhaba.
Ben merhaba, hoş geldiniz. Ben Züleyha Uysal, muhtarın küçük kız kardeşiyim. Ee, doğma büyüme İncesuluyum. Keçiborlu'da evliyim, eşim buralı. İşte böyle.
Böyle. Siz ne zamandır çalıyorsunuz? Yine sizin de bir eski küçüklük.
Ben ilkokulda e, müziğimin çok iyi olduğunu öğretmenim şey yapardı. Hep tahtaya çıkarırdı, şarkı söyletirdi, türkü söyletirdi. Ondan sonra bir düğünlerde söylerdik arkadaşlarla beraber.
Hı hı.
İşte hala devam ediyor. Ailecek de çok seviyoruz müziği.
Müziği.
Ablam da zaten tef çalıyordu.
Herkes.
Geldi geçti benim ömrüm. Geldi geçti benim ömrüm. Ömrüm kadrini bilmedi. Bir kuş gibi uçtu ömrüm. Ömrüm kadrini bilmedi. Bir kuş gibi uçtu ömrüm. Ömrüm kadrini bilmedi. Ömrüm kadrini bilmedi. Satılmazsın alam seni. Satılmazsın alam seni. Nerelerde bulam seni? Eyvah beni, eyvah beni. Ömrüm kadrini bilmedi. Eyvah beni, eyvah beni. Ömrüm kadrini bilmedi. Ömrüm kadrini bilmedi.